gerçekten de iyi bir fikirdi Bay Rocking yapmak formu korumak için harika bir yol efendim. Haklısın Cadbury. Ama dalların böyle düşündüğünü pek sanmıyorum. <laughs> Acaba Profesör Kingbin'in yeni güvenlik sistemi çalışıyor mu? Ricci rich. tamam Cadbury, tamam, tamam. Hadi dalır, bunu yapabilirsin. អូយវិលមកមិនមកទេចតាប់ក្រាបាត់ទេចតាប់ក្រាបាត់ទេ Adalar. Ah, Sen bunu oyun sandın sanırım. Güvenlik tanımlama sistemi iyi çalışıyor efem. <laughs> bu sistem bizi durduramaz. Ben hala anlamadım mı Simon? Richard'ın Rich o resimleriyle ne yapacaksın? Bir resim bin kelimeden iyidir tak. Ama bu resimler en az bir milyon papel eder. Sana bunu birazdan göstereceğim. <laughs> Benim harika planım sayesinde için bütün parası benim olacak. Yani ikimizin olacak. Yanlış söyledim. Buna inanamıyorum. Bu Rich'i Rich. Evet bildin. Ama resim mükemmel diyebilirdin. Ha? <laughs> desene zenginler paralarını gidip bizim almamız için biriktiriyorlar. <laughs> Bizimle jogging'e gelmek istemediğinden emin misin Dalır? Peki, döndüğümüzde görüşürüz. Hadi, hadi artık gidelim. Bak bu maskelerle güvenliği şaşırtacağız. Richard tarafından Kendini... İşler içinin köpeği, onu aldatabilirsek herkesi kandırabiliriz demektir. <laughs> şimdi olmaz köpekcik! Haa, <laughs> işler içinin odası, bu çok kolay olacak! Ah Richie! Aa, şimdi ne yapacağız? Bana biraz yardım edebilecek misin acaba? Aa şey, e, şu anda çok meşgulüm, belki sonra. Ben gerçi çok fazla antrenman yapıyor. Bugün sanki kendinde değil gibi öyle değil. mi? buradan Sadece başlayalım tak. Richie için kasası burası. Evet, ama Onu nasıl açacağız? Kolay. Ey ee, baba! Benim mi çağırdın Richie'yi? Evet. Şey ben e yani bu kasanın şifresini unuttum. Biraz para alacaktım da babacığım yardımcı olur musun? Aa tabii oğlum. Şifre 2 353 3. Hey tamam baba. Her şey rüya gibi gidiyor. İki, elli, üç ve on altı. işte <laughs> İşte para yağıyor! Evet, haklısın. Artık biz de zenginiz. Richie'nin bir şeyi mi var acaba? Hı, biliyor musun tatlım, sana katılıyorum. Bence bu konuda çok haklısın. Biz geldik. Ne? işe bak! Sahte bir Cadbury! Hadi diyelim buradan! Hadi Cadbury, onları durduralım! <laughs> Bizi yakalayacaklar galiba! Merak etme, ne olur ne olmaz diye hazırlıklı gelmiştim! Ah, bu akşam ne yemeği yapmamı isterdiniz efendim? Ayrona, Şef Pierre! Buradan geçen iki kişiyi gördünüz mü peki? Üzgünüm Ritchie, onlara durdurmaya çalışmakla meşguldüm. Şu tarafa doğru gittiler. Teşekkür ederim. Bir dakika. Ayranı o onları durdurmakla mı meşgul? İşte bunlar onlar. Yakalayın. Hadi, hadi. kaçalım çabuk. <laughs> hadi dalıf gidelim. Onları izleyeceğiz. Tamam baba. Tanrım çok hızlısınız. Ee, burada da yok var Richie. E, ee, şey aşağı bakalım. Aa, <laughs> İyi <laughs> oh. işte <dolar. Gülüyor> Oy, oy. Beni daha yakalayamadın! Hadi buradan çıkalım! Değişmek için zamanımız var! Şimdi sizi yakaladık ucuz taklitler! İyi misin Dalır? İyi işte Richie, Cadbury! Peki hangisinin hangisi? Yani kimin kim olduğunu nasıl anlayacağız? Ben gösteririm. Bu gerçek reçi. Gözlerindeki iyilikten bunu anladım hemen. Ve cüzdanının büyüklüğünden tabii. Ahı, ahı. Teşekkür ederim Dalır. Sanırım bu da gösteriyor ki bazen bir sahtekarı tipinden anlayamazsınız. <Gülüyor> <Gülüyor> Merhaba Lice, yeni kameram nasıl ama? Bu paranın alabileceği en iyisi biliyor musun? Çok güçlü bir flaşı var. Hareketli mercekleri, otomatik çekimi, çift resim kapasitesi, çok amaçlı kullanımı ve sadece ödül alan fotoğraflardaki tüm özelliklere sahip. Nefis şey. Kişi. Benim kameram bunların hiçbirini yapamaz Recep. Tek ayrıcalığı benimki resimleri altın bir çerçeve içinde çıkarıyor o kadar. <laughs> Üzgünüm dalır. Ödev olarak bir makale yazmam lazım. Bugün kendi başına oynamalısın. <laughs> bakalım. Para babası ne demekmiş? Yazan içir Rich. iç. Bu ses de ne? Bu kargaşada nasıl konsantre olabilirim ki? Aa, merhaba Richie. Bu eski dolarları yıkama günü kötüleyelim. İşte böyle. Artık yeni gibi oldular. Çalışmak için daha uygun bir yer bulmam lazım. Evet burası daha iyi. Evet. Nerede kalmıştım? Aa evet. Para babası ne demektir? Şimdi ne var? Babamın altınlarını taşıyorlar. Bu da işe yaramıyor. Sonunda huzur ve sükunet. Artık makaleme başlayayım. Para babası ne demekti? Hı, evet. Koşun Bayriçi, altı numaralı kumbara taşmak üzere efendim. Kocaman bir gümüş dalgası. İyi ki dersleri almıştım. Dağılır, Dikkat et Daler, dikkat et. <laughs> Daler, iyi misin? Tıpkı deniz kıyısında gibi değil mi? Evet, sadece dalgalar eksik. tanrım. Delikanlı, sen şu anda bir makale yazıyor olmalıydın. Sörf yapıyor değil. Ama ama ama. ama. <laughs> Richie, neden makalenin sınıfa okumuyorsun? Tabii Bayan Perkins. <laughs> Para babası olmak ne demek? Bu ödevinizi asla bitiremezsiniz demektir. <laughs> Senin bu jet itişli disk bir harika. Şuna bak Profesör Kingbin! Zehre diyorum, evet. Hazır ol alır. Elli puan harika. Teşekkürler profesör. Skyku ne zaman test edeceksiniz peki? biraz sonra. Test pilotumuz Wings Hotchkiss uçuş için hazırlanıyor Richie. Sen kimsin? Şimdilik kimsen ama yakında adımı duyuracağım. Yo, benim yapmam gereken... <laughs> Merak etme, ben senin yerine yaparım. Sıra sende dalır. Ağırlığınca altına bahse varım ki beni geçemezsiniz. <laughs> hayır dalır. Mix'in penceresine doğru gidiyor. <laughs> <laughs> Her şey test uçuşunda hazır mı Wings? Gel Rich, Rich kargo Kuruluşunun yakıt koruması için ne yaptığını göreceksiniz. Ne düşünüyorsunuz? Vay, bu gerçekten harika bir şey profesör. Evet, <laughs> neymiş o? Aa tabii. <laughs> Skyhook modern helyum doldurulmuş hava gemisi işte bu. Merhaba, her şey hazır Wix. Aa, hey bakın gidiyor işte. Gidiyor. Aa, Skyhook çok hızlı. Kargo toplamak için emici bölümleri var. Ne tabi bu da çok sesli yapıyor. <laughs> Kısaca mükemmel bir nakliye aracı ve havayla uçuyor içi. <laughs> ben kendi adıma onunla gurur duyuyorum. Pekala Wings, onu artık getirebilirsin. Üzgünüm profesör ama Skyhook için başka planlarım var. Ne? Sen, sen Wings değilsin. Kimsin sen? Şimdilik adım önemli değil ama yakında olacak. <laughs> Ah, şimdi ne yapacağız? Merak etmeyin Profesör Kingpin. Ozonu yakalayacağız ve Skyko geri getireceğiz. bu o. Beni bayıltıp elbiselerimi alan bu işte. O ozon. Bir suçlu ve her zaman daha büyük bir iş yapmayı arzulayan biri. Bu da büyük bir iş. Dikkat Richard Rich. Skyhook Okyanus Federal Bankası'nda durdu. Şu anda bankayı soyuyor. Çok dikkatli ol. <laughs> Aman tanrım icadımı suç işlemek için kullanıyor. Çok üzgünüm Richie. İnsanlığa yararlı bir şey yaptığımı sanmıştım ama şu anda bir soygunda kullanılıyor. Merak etmeyin Profesör Kingpin. Ozonu yakalayacağız ve Skyco geri getireceğiz. Küçük bir ayar yapınca Profesörün emicisi dolarları çekmek için mükemmel çalışıyor. İşte paralar gidiyor. Aman tanrım! Dalları da para sanıp emdi. Ne olacak? Planım mükemmel işliyor. Beni kimse durduramaz. Hatta o küçük Richard Rich bile. <laughs> Profesör King Bean! Yardımına ihtiyacım var. Ozon daları yakaladı. <laughs> Üzgünüm Richie. icat etmeyi ebediyen bıraktım artık. Bunu yapamazsınız Profesör! Nicatlarım benim sorumluluğumdadır Richie! Ve eğer onları suçlular çalacaksa... ...Ben de artık bir şey icat etmem olur biter! Ama Profesör! Fikrimi değiştiremezsin, hayır! Kimseye zarar vermeyeceğim, bahçemde duracağım artık! Oh. Daha fazla zarar veremezdim. Hadi profesör, bana daları kurtarıp ozunu durdurmamda yardım etmelisin. Ya yardım edeceğim ama icat etmeyeceğim. Gördün mü profesör? Dalar'ın boynundaki verici sayesinde onu bulabiliriz. King kayıp köpek vericini sayesinde yani. Aa, evet! O iyi icatlarımdan biriydi. Şimdi şehre doğru gidiyor. Dalar'ı aramanızı, size Skyhook'un Zuma City ve Olimpik Park'taki depoları soyduğunu bildirmek için kestik. Ah tanrım, şimdi de şehre yöneldi, bu çok garip. Şu ana kadar sadece küçük ambarları soydu ama. Daları kurtarıp ozonu durdurmak zorundayız. Bir an önce şehre ulaşmalıyım profesör. Ne unutma Richie, daların boynundaki verici biz tarayıcıyı çalıştırınca ötecektir ve belki ozon daların orada olduğunu anlayacaktır. Bu acayip sinyal de ne böyle? Hiçbir yere gitmiyorsun. Yakaladım. Şimdi sırada son durak var. İşte Skyhook. O neydi öyle? Şimdi Richie Rich'in icabına bakacağım. Olamaz, bir kayış. Oh! Tanrım, bir şeyler yapmalıyım. King Bee'nin ipi sayesinde tabii ki. <laughs> Profesör King Bin bana yardım edecek tek kişi. Özgünüm üzgünüm Richie. Skyhook mükemmel ve kesinlikle durdurulamaz. Yakıtı asla bitmez. Helyum tanklarına asla bir şey olmaz. Anla bunu Rici. Çok iyi yapmışım onu. <laughs> Helyum bitip ya da patlamadıkça ona asla bir şey olmaz Rici. İşte bu. Onu aşırı yükleyeceğiz. Am doğru. Ama şey <laughs> bu ozonun bir daha nereyi soyacağını bilmiyoruz ki. Önce bunu öğrenmemiz gerekiyor. Hmm en azından 80 tane daha ambar var. Baksanıza! Hepsinde önceki soygunlarından daha çok para var. Hmm. Onun tek istediği ismini duyurmak. Nasıl olduğu önemli değil. Yo, önemli! Okyanus, Zuma, olimpik parkı... ...yani bunlar da O-Z-O o baş harfleriyle adını yazıyor. Şimdi sadece... ...ne harfi kaldı profesör ve ne ile başlayan bir ambar var... ...biliyorum, Nelwood parkında. Ve Ozon oraya vardığında biz onu bekliyor olacağız. helyum tanklarını dolduracağız profesör. Ben de daları kurtaracağım. İşe yarıyor profesör. Devam edin lütfen. <laughs> ben Richie Rich Ozon. Eğer Skyhook'la birlikte Mars'a uçmak istemiyorsan hemen teslim olmak zorundasın. Hiç şansı yok Richie Rich. Sonun geldi. Merak etme Dalır, yüzük anahtarımla birazdan seni çıkaracağım. Helyum boşaltma. İşte bu Dalır. Hadi ozonu yakalayalım. Ah! Bu seni inene kadar tutar. A o, kontrolde kimse yok. Dollar, sen bu şeyi uçuramazsın. Benim adımı zedeledin. Bıraktı, ben kullanayım dalı! Da Sadece dağıtın memur beyler! Tekrar bir şeyler icat ettiğinizi görmek çok güzel profesör! Şey, evet Richie... ...icatlarımın sana ne kadar yardımcı olduğunu gördüm ve dünyanın bana ihtiyacı var. Peki şu başladığınız bahçe nasıl gidiyor? Aa, gel sana göstereyim! Skyhook'u biraz değiştirip yeni bir şeye adapte ettim Richie. Kingpin otomatik bahçe sulayıcısı. <laughs> dollar, şalgamlarımı da sulamayı unutma lütfen. Profesör, bu büyük bir buluş ama Dollar'a kullanmayı öğretebileceğinizden emin misiniz acaba? <gülüyor> <gülüyor>